Merhabalar, hayırlı geceler.
Hayırlı geceler. Allah razı olsun hocam.
Cümlemizden inşallah. Daha önce yayınlarımızı izlemiş miydiniz hiç?
İzledim hocam, takip ediyorum.
Tamam. Mantığını biliyorsunuz. Üzerinizde muska, cevşen, enerji taşı, yazılı dua gibi şeyler olmayacak.
Yok.
Evet, sağ elinizi kalbinizin üzerine koyuyorsunuz.
Yok hocam.
Bismillahirrahmanirrahim diyorsunuz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gözlerinizi kapatmayın. Gün, ay, yıl şeklinde doğum tarihinizi söylüyorsunuz.
yirmi beş Şubat bin dokuz yüz yetmiş beş. Hocam göz kapağı düşüklüğü var. Şu an bir felç geçirdim ben yüzümden. O yüzden gözlerim öyle. Bilerek kapatmıyorum.
Gözleriniz sürekli mi öyle?
İki aydır hocam.
Tamam. Göz kapaklarınızın hiç mi sinirlerini hiç mi kontrol edemiyorsunuz? Yani göz kapaklarınızı hissediyor musunuz uyarı verdiğinizde?
Hissediyorum hocam. Biraz tedaviden sonra birazcık hissediyorum ama görme sıkıntım var. Işıkta daha çoğalıyor. O yüzden böyle inik hocam.
Tamam.
Sol tarafım.
Görme sıkıntınız var. Bulanık mı görüyorsunuz? Nedir görmenizdeki sıkıntı?
Bulanık görüyorum. Özellikle ışıkta çok sıkıntı oluyor. Bakamıyorum. Yani özellikle ekran, televizyon, ışık dışarıya çıktığımda.
Tamam. Tamam. Anladım. Tamam. Size bakım değil, seans yapalım. Gözünüzle alakalı olarak. Gözlerinizi kapatın.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Lessetehanes harama. Ahru çinnur. Elehtahi. Selamen hayr. Selamen hayr. Selamen hayr. Tesitle. Tesitle. Tesitle hatimin. Ahruç. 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 La haram. La haram. La haram. La fettah. Ahit. Ahit tamame. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Bismillahirrahmanirrahim diyerek gözlerinizi açın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şimdi ışığa ve ekrana baktığınızda seans öncesine göre daha rahat, daha net görüyor musunuz?
Evet hocam.
Hamdolsun.
Evet.
Göz kapağınızı daha rahat kontrol ediyor musunuz?
Kapak yine aynı sıkıntıda da görmem daha iyi. Işığa hiç bakamıyorum hocam. Bakamıyordum. Şimdi daha iyi. Tam değil ama daha iyi.
Hamdolsun. İki kaşın, iki kaşınızın ortasında böyle yoğunluk gibi, sanki bir şey varmış gibi hissediyor musunuz?
Ay.
Böyle bir baskı gibi. Elinizi çekin. El koymayın.
Evet hocam hissediyorum. Daha çok midemde hissediyorum hocam.
Tamam. Tamam. Gözünüze şey yapalım. Şimdi mideye de bakarız. Lesihan. Ahat. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Evet, alnınızdaki baskı azaldı ve göz kapağınızı daha rahat kontrol ettiğiniz, ettiğinizi düşünüyor musunuz?
Evet.
Hamdolsun. Şimdi midenizdeki ağrının üzerine koyun sağ elinizi.
Sağ. Evet.
Evet. Fisattahamen ahruc. La fettah. Tihen esrahat. Evet, elinizi çekin ve derin nefes alıp verin. Nefesinize mentol bir rahatlama hissi var mı?
Çok fazla. Çok fazla rahatım hocam.
Hamdolsun. Rabbim şifaya vesile kılsın inşallah. Böyle denk geldikçe canlı yayınlara, böyle denk geldikçe canlı yayınlara katılmaya çalışın.
İnşallah Allah
Yine seanslarınızı yapalım. Hayırlı geceler dilerim.
sürekli katılmaya çalışıyorum.
Allah'a emanet olun. İnşallah yine katılırsınız.
Allah razı olsun.
Sizden de inşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun hocam.
Sizden de amin ecmaîn.